Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ana hikayemize hıp hızlı tam gaz bir şekilde devam ediyoruz abi. En son burada bırakmıştık değil mi? Evet, şurada iğrenç bir bölümle başladı. İğrenç bir bölümle bitirdik daha doğrusu. beş saat uğraştıydık orayla. Şimdi de bu bölümü yavaş yavaş hallederiz. Şimdi abi. Şimdi bir dakika, öyle yapmayalım da şöyle bir değiştirelim istiyorum yani. Nasıl bir iş yapmışsak. Kimler var burada abi? Mesela alabileceğimiz Lapland'ı alırım abi.
Trendy Texas Leader!
Hmm. Texas Leader'a. Şu şekilde olur mu? Olur herhalde ya. Bu şekilde kalsın ya. Cross ne amına koyayım ya. Cross çıkar ya. Cross yerine adam akıllı bir karakter koyak. Kimi koyabilirim? Tabii ki de tank koyabilirim.
皆を守る盾となろう。
Hı, bir şeyler eksik gibi ya. Phantom yerine tank koyalım. Tank tank. Önemli olan tank.
今の私はロドスのオペレーターに過ぎない。
Şimdi olur işte.
あなたの指揮に従う。
Şimdi hallederiz abi. Abi ana hikaye müthiş gidiyor da. Biz zaten bunların hepsi teker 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 izlemiştik. O yüzden siz de kendiniz okumak isterseniz, bakmak isterseniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten izlediydim yani. Şimdi heh, bu arada arkadaşlar bana bir küçük destekte bulunmak için kanala abone olabilirsiniz abi.
マニュ アル通りにすればよいのでしょう。
Artık böyle bir de değişiklik yapalım. Yani videonun başlarında falan da söylemek istiyorum abi.
やるぞ。Ricevuto. Ricevuto. Falli a pezzi. Le tue ultime parole? Non mi credi.
命を奪うようなことはいたしません。
Ricevuto.
Burası beni çok düşündürüyor ya.
In attesa di ordini. ここからは一歩も引かない。
O ne lan?
私の戦争兵器は必ずやあなた様の望みを満たすでしょう。
ちょっとからかってあげようっと。バラージ
Aşağı indirirsin sen onu.
やるの。お前にかける情けはない。やるのか。Ottima decisione.
ュ。頑張ります。
Ağzına sıçarlar. Oo, kızcağız orada ölüyor abi.
じゃあ、この宴会の歌に耳を傾けて。
Kızcağızın orada çok kötü bir şekilde ağzına sıçıyorlar.
ディ オポーレント。
Ama bu bölüm kolay. Dur, ne oluyor? Anam o ne lan?
しますよ。どこに向かえ、ウォーミングアップはここまでだ。
Aa! Koçum benim. Demek şöyle gelecek. Dursun bakalım. Burada da dursun.
Cercate di non lasciare macchie di sangue. Sono difficili da pulire.
空気や陸地、乾きすぎ。
Çok fena patlıyor abi ya. Baksana hepsinin ağzına sıçtı abi. İyi ki Golden Glove almışım ha. O ticket da var ya. Tik zaten ha, şurada iki üç tane adam kaldı.
ええ、ここにいます。
Dur o zaman.
Questo ti farà tacere.
İyi, kolay bölümdü. Sinir edecek bir bölüm değildi en azından. <laughs> Bir önceki bölümde zaten ne krizi geçiriyordum neredeyse. Aha. Bir şeyler. Piu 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 piu. Sessiz kalalım. on dört mi? Kim lan o on dört olan? Sen misin? Allah Allah. O, oğlum on dört yaş on dört yaşında mı?
あなたの策略は人々の上を行きます。そうやって闇市の主になったのですか？
ええ。あなたもそうなりますよ、エ リオット。
Aha, hikaye bölümü. Bunlar genellikle önemli hikayeler oluyor bunun içinde ya.
私 に はよくわかっています。あな たは誰一人逃しはしません。
Bilinmeyen zamanda. Aha, beş saat konuşurlar bunlar şimdi. <laughs> Üf. Onların da bayrağı o muymuş? Kim bilir? Hmm, bak. İlk defa gördük galiba bunu. Oha, bu nasıl bölüm lan böyle? Abi ya ben şunları kullanmak istiyorum da yani yok abi ya.
皆を守る盾となろう。
Ben, ya bunlar daha iyi aslında ama diğer türlü sıkıntı oluyor ya. Hızlı başlangıçlar için bir şeyimiz yok. Bir bak P falan olsaydı iyi olurdu bak. Çok başarılı bir karakter ya. Ya da ne bileyim Salish falan olsaydı.
マニ ュアル通りにすれば良いのでしょう。
Ha şu. Ya oğlum biz buradan İ S, İ S oynamış ya da müzik event oynamış, Phantom event oynamış adamlarız ya.
みん な助 けに来たよ。
Sen ne anlatıyorsun bize ya?
ヘッドセットのチェックは済んだ？
Hmm. Anam şeyi basmayı unutu- unuttum lan.
うわ、みんなこっち来て。
加減はしますよ。どこに向か、まとめてか。
いや悪いね。僕は別に信徒じゃないよ。
Ottima decisione.
ここが戦場。わ、みんなこっち来て。
私の戦争兵器は
Mettimi alla prova!
問題ない。いや悪いね。僕は別に信徒じゃないよ。
戦場、それは変わらないもの。
うん、本気でいくよ。
Baksana abi, bunları başladığım zaman nasıl hemen öküz gibi arttı, gördünüz mü?
うん、
Diğer türlü beş saat bekliyorsun. Bilmiyorum yani abi ya.
頑張ります。
Şuraya da şey koyalım, Golden Flow'u koyalım da ne olur ne olmaz abi ya.
大地 こそが我 が友。
Orayı rahat tutar ya.
ドキドキや。
Ben Montaigne'den ümitliyim abi, tutar orayı.
Sei in grado?
Ya bırak şunları, şunlara da. Ha, onlara dal abi, onlara dal, onlara dal. Ya bırak şu kekoları ya. Oba, şu bir de onları doğru doğru şey yapıyordu değil mi? Bufflatıyordu. Hem bunlar bufflatıyor hem bunlar bufflatıyor. Aa, nasıl bir hikaye ya.
大地こそが我が友。
Şu kesinlikle şu karakter doksan çıkarmam lazım abi. Acımadan.
演習、これらの兵器がいかにして誕生したかは記憶にとどまったままです。
Aslında şeyi de falan da kullansak güzel olur ya. Birazcık da neydi o kızın ismi? Bak bende var, ben bir hiç kullan, bir de üstüne de şey de aldım yani L ikide skin de aldıydım kıza.
大勝利。
Dusk.
ドクター、あたしちゃんと役に立てた？
<laughs> Oğlum bugün bayağı bir drop konusunda şanslıyım abi. Baksana daha demin önce de Rock'u verdi, şimdi de Jel'i verdi. Bayağı bir başarılı gidiyoruz. O burası boss bölümü falan mı? Hayır yapma abi. Buradan böyle direkt ki- Aynı bölüm istemiyorum. Aa, aa. Ha, şuradan geliyorlar bir, bir de şuradan geliyorlar. Ağlamak istiyorum. Sadece ağlamak.
マニュアル通りにす れば良いのでしょう。
Şuraya atsam. Şuraya atsam. Belki gelir falan. Oha. Nasıl yapacağız lan? Aa! Buldum abi.
Siete voi i nostri avversari? Per favore, fate del vostro meglio. Non voglio annoiarmi.
リンゴちゃん、今日もよろしくね。
加減はしますよ。ええ、ウォーミングアップはここまで。
即戦即決。
Ottima decisione.
Ama abi şimdi gelirlerse nasıl vuracağız?
ちょっとからかってあげよう。
じゃあ、この宴 会の火 に耳を傾け。
Öleyim deme, vururum ağzının ortasına. Lan oğlum gidiyor lan.
も よ ろしくね。
Vur vur vur. Ha şu tarafa dönüyormuş abi.
信号は即戦即決。
戦場、それは変わらないもの。
Ha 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 şurayı unutmayak abi. Nasıl yapacağız abi?
Le tue ultime parole? Non mi interessano comunque.
Buraya bir karakter koymamız lazım. Kimi koysak ki? Akar kokar olmayan bir kızı koymamız lazım.
誰一人通すものか。
Bence ben bir şey söyleyeyim mi?
ディ オボーレント、本気で。
Mudrock'u o tarafa koyacaktık. Yanlış yaptık.
怖がらないで、同胞たち。
Neyse şeyden destek sağlarız.
すぐに 着くから。
Şu kızla. E şunda falan destek sağlarız en kötü.
問題ないよ。
うん？
Bu şekilde olmayacak çünkü baksana damage atamıyor.
Sei in grado?
Orası çok güçlü oldu be. Ama tek başına alır gibi ya. Hatta şşş, şşş. Keşke şuraya koysaydım.
アップルパイ。
Damage yemesin diye istedim de.
大地こそが 我 が友。
Damage yese de bir şey olmaz abi. Yemiyor da zaten. Tek başına orayı içinden geçiyor zaten. Şuna bak. Biri giriyormuş abi dolanmadan. Tamam abi ya, burada bir şey yok. Köpek gelmez ser. Oğlum köpek gelirse keseceğiz.
連綿たる山よ。
ディオボー
Yok abi ya, bilerek şuraya koydurmamış ya. Köpek gelmez ya. Baksana bitti oyunda yani. Şu çok iyi düşündüm şunu var ya.
Questo ti farà tacere.
Yani easy. Muha. Ursuslu infected biri. O hemen nasıl düş- Anam o kim? Biz miydik lan o?
あなたの策略は人々の上を行きます。そうやって闇市の主になったのですか？
ええ。あなたもそうなりますよ、エリオット。私にはよくわかっています。
Hmm.
あなたは誰一人逃し はしません。
Oba. Şuradan geliyorlar, şuradan geliyorlar. Şuraya bir şey söyleyeceğim. Tek başına idare edebilir mi ki la şey? <laughs> Şuradan şöyle bir dakika dur bakalım bir. Ne demiştik? Dusk demiştik değil mi abi?
レン。あんまり時間を取らせないでちょうだい。
Gel bir Dusk'ı deneyelim abi ya.
Ha bu da başka biri. Ha. Sana ne oldu lan? Oğlum herifin ağzına sıçmışlar lan. <laughs> Ağzına sıçmışlar. <laughs> Herif patates etmişler. <laughs> Şimdi abi bir dakika.
それじゃあ出発しようか。
Hoba bu ne oğlum?
みんな僕の ルートに沿っ て行動してね。
Normalde Montaign'i şuraya koymaya niyetlendim mi? Bunlar çok pis oğlum. Montaigne orada dayanamaz.
みんな、助けに来たよ。
Ne ne oldu? Bir şey mi diyeceksin? Yok, bir şey.
今日 は なんだか気 分がいいわ。
Ne oluyor oğlum? Dondular bir dakika ha. Ha gene köpekler geliyor.
戦 場白骨の図でも書いてあげましょうか。うん、リンゴちゃん、今日もよろしくね。
これ以上は進ませません。
信号はこれで分かったでしょう。
飯は食ってねえのか。全力で来い。
私の顔料になりたいのはドイツかしら。わ、みんな、こっち来て。
Şu özelliği çok güzel ya.
問題な即戦即決。
Hmm. Bak gidiyor, çok sasi sasi gidiyor abi, görüyor musun?
戦場、それは変わらないもの。
リンゴちゃん、今日もよろしくね。
私の戦争兵器は、
言葉では伝わりにくいのよ。書いてあげる。
Yetişmiyor değil mi oradan? İyi abi yetişmiyor. Tamam. Mudrock'a yetişse de olur abi. Mudrock'a bir şey fark etmiyor. Şuna bak ya. Üf. Videoda ilk defa kullanıyorum değil mi? Hmm. Kesinlikle şu karakteri bir yapmam lazım.
わ、リンゴちゃん、今日も よろしくね。
Hatta şuradan yetişirse şuraya geldikleri zaman da şey yaparım. Kullanırım skill'i.
わ、ね、わ、寝ちゃうところだった。
Va va.
遠子男子を振る舞って戦うことで何を得られるというのでしょうか。
Boşa salladı lan. <laughs> Mudrock'u bilerek oraya koymam lazımdı abi ya.
大地こそが我が友。
これらの兵器がいかにして誕生したかは記憶にとどまったまま。これらの兵器がいかにして誕生したかは記憶にとどまったままです。
İyi, kolay bölümdü ya. Bu sefer zorlanmadan hallettik bölümleri ya. O, onu da hallettik. on bire geçtik. İyi iyi. Tamam o zaman abi. Bir olay da yok zaten. Aslında buralarda şey çok güzel olur. Rosmontis çok güzel olur bak.
命尽き るまで戦う。
Rosmontis'i görünce aklıma geldi. Bayağı iyi olur hem de de.
そ れが私たちの宿命。
でしょう。
Bir levelde bıraktım abi. Kasmayı da düşünmüyorum yani açıkçası. Belki arkadaşlarımınkini falan bulursam onları kullan- kullanırım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim dakikaya kadar izlediğiniz için. Herhalde C C C C G G C C C C on bir gelene kadar bitirmiş oluruz ana hikayeyi diye düşünüyorum. Ya daha doğrusu bu yedinci chapter'ı hallederiz. Ondan sonra zaten şeylerle uğraşırız. Yeni gelecek olan Emet'le mi uğraşırız diyeyim artık, bilmiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim bu dakika kadar izlediğiniz için. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın abi. Heh. <laughs> Tekrardan söyleyeyim abi. <laughs> Bana küçük destek bulmak için kanala abone olabilirsiniz abi. Ve ayrıca Discord kanalımıza katılmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ben de orada çok aktif oluyorum. Sohbet muhabbet ediyoruz abi ve sizleri de oraya bekliyorum. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.